Merhaba arkadaşlar, Anadolu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Anadolu Mutfağı'nda mutfak şefinde etsiz çiğ köfte tarifi vereceğim. Öncelikle malzemelerimizi saymakla başlayalım. beş su bardağı arkadaşlar esmer bulgurum var. iki yemek kaşığı domates salçam var. bir buçuk yemek kaşığı biber salçam var. iki yemek kaşığı toz biberim var. bir yemek kaşığı dolusu pul biberim var. iki yemek kaşığı dolusu sumağım var. bir yemek kaşığı dolusu isotum var. bir tatlı kaşığı kimyonum var. bir tatlı kaşığı karabiberim var. iki adet domatesim var rendelenmiş. iki adet arkadaşlar kuru soğanım var. üç diş sarımsağım var. bir tutam maydanozum var. bir çay bardağı nar ekşim var. bir çay bardağı sıvı yağım var. iki tatlı kaşığı tuzum var. Arkadaşlar beş türlü köfte baharatım var. Bu gerçekten köftenize muhteşem bir tat veriyor. Ben çok sevdiğim için kullanıyorum. Evet arkadaşlar, köftemizi yapmaya beş su bardağı bulgurumuza üç su bardağı kaynar suyu dökerek başlayacağız. Evet arkadaşlar, köftemizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar bulgurumu içine baharatlarımın hepsini ekleyeceğim. Bütün baharatlarımı ekleyeceğim. Şimdiden mis gibi kokusu gelmeye başladı. Zaten unutmayın lütfen, çiğ köfteyi, çiğ köfteye tadını veren baharatlarıdır. Hangi baharatları kullandığınız çok ve çok önemlidir. Evet, güzel bir şekilde karıştıracağım. Buram buram kokusu gelmeye başladı. Dediğim gibi beş su bardağı esmer bulguruna üç su bardağı kaynar su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. iki, üç. Evet, karıştıracağım arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra ağzını kapatacağım ve dinlenmesini bekleyeceğim. Evet, bu şekilde Ağzını kapatacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir on dakika kadar dinlenecek. Ardından devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bulgurum bir on dakika kadar dinlendi. Gördüğünüz gibi şişmiş de zaten. Güzel bir şekilde karıştıracağım. Evet, şu anda mutfak şefimi aldım. Kapağını kapattım. Birden başlayarak karıştırmaya başlayacağım. Evet, şu anda bu şekilde. Öncelikle bulgurum güzel bir şekilde arkadaşlar karışsın. Ardından teker teker malzemelerimi ekleyeceğim. Evet, şu anda bulgurumun içerisine arkadaşlar teker teker malzemelerimi ekleme yapacağım. Evet, öncelikle salçalarımdan başlayacağım. Evet, salçamı koydum. Kapağımı kapatıyorum. Salçam tamamen içinde. <clears throat> Evet, salçam güzel bir şekilde makinem yedi. Gördüğünüz gibi şu anda salça hiç gözükmüyor. Şimdi domates püresini, yağını, nar ekşisini, soğanını hepsini koyacağım arkadaşlar. Evet, domates püremi koydum. Kuru soğanımı, sarımsaklarımı, nar ekşimi, sıvı yağımı koydum ve karıştırmaya güzel bir şekilde devam edeceğim. Hepsini koydum. Şimdi güzel bir şekilde bir beş dakika falan kendini toparlayana kadar yoğrulsun arkadaşlar. Şu an makinem en düşükte çalışıyor. Şöyle de göstereyim. Bir de çalışıyor. Kendini toparladıktan sonra ayarını biraz yükselteceğim. Evet, makinemin ayarını biraz yükselttim şimdi arkadaşlar. üçe getirdim. Güzel bir şekilde yoğrulsun. Şu anda arkadaşlar makinemi durdurarak çiğ köftemin kıvamına bakacağım.
Gerçekten muhteşem. Evet arkadaşlar, çiğ köftemi bir tepsiye alacağım. Evet, şu anda çiğ köftem gerçekten muhteşem bir kıvam aldı. Evet arkadaşlar, şu anda çiğ köftem muhteşem bir kıvam aldı. Makinemi durduracağım. Çiğ köftemin maydanozlarını ekleyeceğim. Evet, çiğ köftemin maydanozunu ekledim. Gördüğünüz gibi kıvamı da muhteşem oldu. Makinemi kapatacağım. Maydanozumu alsın. Evet, şu anda çiğ köftem hazır. Makinemin kapağını kaldıracağım. Bir tane sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben de şu anda dokusunu merak ediyorum çünkü. Gerçekten muhteşem. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Zaten bu kıvamı yakalayana kadar yoğurmak zorundasınız. Evet, şimdi tepsime alacağım. Maydanozumu da tamamen güzel bir şekilde tepsimde yedireceğim arkadaşlar. Çünkü çiğ köftem çok olduğu için bazı yerlerinde kalmamış olabilir. Yani bir kere de elimle toparlayacağım. Sonra sunuma hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi aldım ben çiğ köftemi tepsime. Gerçekten muhteşem bir şekilde kıvamı oldu. Bu çiğ köfteyi yedikten sonra hazır çiğ köfte ne ki diyeceksiniz. Garanti ediyorum. Yani inşallah siz de beğenirsiniz. Çiğ köfte severler bu tarifi denerse muhteşem bir tat elde edecektir. Onun garantisini verebilirim. Evet, elimi biraz suyumla ıslattım. Şu parlak görünümü gelsin diye. Arkadaşlar, çiğ köfteyi bu şekilde dolapta birkaç gün bile saklayabilirsiniz. Gerçekten şekil vermedikten sonra ilk günkü gibi tazeliğini koruyacaktır. Çiğ köftem sunuma hazır.
Evet. Ben şimdi sizler için servis tabağımı alacağım. Servis yaparken de çiğ köftenizi yoğurduğunuz kabınıza biraz su alın. Bakar mısınız şu güzelliğe? Gerçekten o kadar yumuşak ve güzel olmuş ki. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Sayfamı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhteşem. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda çiğ köftem sunuma hazır. Yeşilliklerle istediğiniz, dilediğiniz şekilde süsleyebilir, servis edebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.